on beşinci yüzyılın kudretli hükümdarı Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un fethinden sonra Avrupa saraylarında bir korku, Vatikan'da ise derin bir endişe uyandırmıştı. Bu endişeyi yatıştırmak isteyen Papa, Fatih'e bir mektup gönderdi. Mektubunda şöyle diyordu: Ey Sultan, Hristiyanlığı kabul et. Ne altına, ne donanmaya, ne de ordulara ihtiyacın olacak. Sadece birkaç damla vaftiz suyuyla dünyanın en yüce hükümdarı sen olacaksın. Papa, bir damla suyla Fatih'i Roma'ya bağlayacağını umuyordu. Ama Fatih'in tehdidi cevabı kısa ve kesindi: Müslümanlığı kabul et, sünnet ol, seni Şeyhülislam yapayım. Bu söz, Papa'nın hayallerini yerle bir etmiş, Fatih'in zekasını ve imanındaki kudreti bir kez daha dünyaya göstermişti.